Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Ateş Kuşları dizisinin otuz ikinci bölümünde neler olduğunu özetleyeceğim. Ateş Kuşları'nda Ali ve Mercan nihayet nişanlanırken, Ragıp ise Gülayşe ile pazarlık yapmak ister. Öte yandan Zıpkın, Saray'a aşkını ilan eder. Ali, çocuklarını satmaktan zerre pişmanlık duymayan babasıyla büyük bir yüzleşme yaşar ama huylu huyundan vazgeçmez. Ragıp, Gülayşe ile pazarlık masasına oturmaya kararlı. Peki Ragıp Gülayşe'nin karşısına geçtiğinde ondan paradan daha değerli ne isteyecek? Barbar bir yandan sevdiği kızın abisi için her şeyi yapabilecek olan yüreğine hayran, diğer yandan Ragıp'ın mutlu olmasına izin verecek değil. Bu yüzden çözüm bulana kadar Gülayşe'den süre ister. Ancak onlar bunları konuşurken, Nazmiye, Ali'nin kız kardeşinin kim olduğunu herkesten önce öğrendi. Nazmiye'nin bir sonraki hamlesi ne olacak? Suç babalarının koruyucu meleği avukat Gözde, Ragıp'ın avukatı olarak çıka geldiğinde Barbar hiç memnun olmaz ancak bunun tek sebebi Gözde'nin Ragıp'ı koruyor olması değildir. Barbar'la Gözde'nin nasıl bir geçmişi var? Kara'nın Hüma'ya sevgili olalım demesi Zıpkın'ı çok kızdırsa da Kara amacına ulaşır ve Zıpkın'ın canına okur. Çok sarsılan Zıpkın kalbinin sesini dinlemeyi başarır. Sonunda Saray'a ona körkütük aşık olduğunu söyler. Ama hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaşır ve dünya başına yıkılır. Dizinin bölümünde yaşananlar bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmanız halinde çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.